Yeşilçam'ın unutulmaz isimlerinden biri olan Filiz Akın kuşkusuz Türk sinemasının en sevilen ve hayranlıkla takip edilen isimlerinden biriydi. Güzelliğiyle dillere destan olan Filiz Akın Türk sinema tarihine adını altın harflerle kazımıştı. Uzun süredir tedavi gören Filiz Akın, tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Akın 1 Eylül'den bu yana zatürre ve diğer bazı enfeksiyonlar nedeniyle Bodrum'da tedavi görüyordu. Usta sanatçı Filiz Akın, acil ihtiyaç doğrultusunda Cumhurbaşkanlığı'nın yönlendirmesiyle Sağlık Bakanlığı'na ait bir ambulans, uçakla 13 Ocak gecesi İstanbul'a nakledilmişti. Akın, daha önce kanser tedavisi de görmüştü. Sol kulağının üst tarafındaki kanserli doku ve ses tellerinde yaşadığı sorunların ardından çok sayıda ameliyat geçiren Akın, 2002'de yakalandığı burun ve ağız arkası kanserini yenmeyi başarmıştı. Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit ve Fatma Girik'le birlikte Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncası olarak bilinen Akın, Türk sinemasının bir dönemine damgasını vurmuş, önemli kadın oyunculardan biri kabul ediliyordu. Güzel oyuncu tedavi gördüğü hastanede son nefesini verdi. Filiz Akın'ın vasiyeti ve cenaze töreni hakkında merak edilenler, Türk sinemasının efsane isimlerinden birinin ardından kalan en büyük sorulardan biri oldu. Yeşilçam'ın zarafetiyle tanınan yıldızı Filiz Akın, hayata veda ettikten sonra geriye sadece filmleri değil, aynı zamanda yıllarca süregelen bir mücadele ve özel bir vasiyet bıraktı. Peki, eşi ve ailesi onun hakkında neler söyledi? Cenazesi neden gizli bir şekilde defnedildi? İşte tüm detaylar. Vasiyeti neydi? Filiz Akın'ın ölmeden önce en büyük arzularından biri, kendisinin gözlerden uzak ve sessiz bir şekilde uğurlanmasıydı. Yakın çevresinden gelen bilgilere göre ünlü sanatçı yıllar önce sağlığında yaptığı açıklamalarda gösterişsiz bir veda istiyorum diyerek sade bir cenaze töreni arzusunu dile getirmişti. Bu nedenle ailesi ve sevenleri onun bu isteğine saygı duyarak geniş katılımlı bir tören yerine yalnızca yakın çevresinin bulunduğu medyadan uzak bir defin işlemi gerçekleştirdi. Ancak işin dikkat çeken tarafı bazı iddialara göre bu karar tamamen Akın'a ait değildi. Kimi kaynaklar ailesinin de bilinçli bir şekilde cenaze törenini gizli tuttuğunu öne sürüyor. Peki neden? Eşi ve ailesi ne dedi? Filiz Akın'ın eşi ve çocukları sanatçının kaybının ardından duygusal açıklamalarda bulundu. Eşi, ünlü sanatçının sağlık sorunlarıyla uzun yıllardır mücadele ettiğini hatırlatarak, "O sadece muhteşem bir oyuncu değil, aynı zamanda güçlü bir kadındı. Onunla yaşamak büyük bir şanstı" ifadelerini kullandı. Çocukları ise annelerinin en büyük mirasının filmleri ve bıraktığı anılar olduğunu belirtti. Ancak bazı hayranlar cenazenin bu kadar gizli tutulmasını anlamakta zorlandı. Sosyal medyada birçok kişi neden büyük bir veda töreni yapılmadı ve bu kadar sevilen bir insan neden gizlice defnedildi gibi sorular sormaya başladı.
Yapılan resmi açıklamalara göre bu tamamen Filiz Akın'ın kendi isteğiydi. Ancak bazı çevreler bunun farklı sebepleri olabileceğini düşünüyor. Cenazesi neden gizli defnedildi? Sanatçının cenazesinin gizli yapılmasıyla ilgili birkaç iddia öne sürüldü. Vasiyeti gereği Filiz Akın, yıllar önce mahremiyetine ne kadar önem verdiğini defalarca dile getirmişti. Sağlık durumu nedeniyle son dönemde gözlerden uzak bir hayat sürmesi, hastalık sürecinde çok fazla basın karşısına çıkmamayı tercih ediyordu. Ailesinin de bu kararı desteklemesi, yakın çevresinin onun huzurlu bir şekilde uğurlanmasını istediği belirtiliyor. Bazı çevrelerin iddiaları, kimi iddialara göre aile medya ilgisini önlemek için bu kararı aldı. Bu gelişmeler, Yeşilçam'ın unutulmaz yıldızının son yolculuğunun gizemli ve sade bir şekilde gerçekleşmesine neden oldu. Sevenleri onu filmleri ve zarafetiyle hatırlamaya devam edecek. Peki sizce böyle büyük bir yıldız daha görkemli bir törenle uğurlanmalı mıydı? Yoksa özel hayatına duyulan saygı bu şekilde mi gösterilmeliydi? Peki güzel oyuncu gerçek hayatta kimdir? Gelin hayatına bir göz atalım. Filiz Akın, 2 Ocak 1943 yılında Ankara'da doğdu. Gerçek adı Suna Akın olan usta oyuncu, çocukluk yıllarında oldukça zeki ve başarılı bir öğrenciydi. Babası devlet memuru, annesi ise ev hanımıydı. Küçük yaşlardan itibaren sanata ilgi duymaya başladı ve edebiyatla yakından ilgilendi. Öğrencilik hayatında tiyatroya merakı vardı. Ancak aklında oyunculuk gibi bir hedef yoktu. Ankara Koleji'nden mezun olduktan sonra Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesine girmeyi planladı. Ancak eğitim hayatı devam ederken sinema dünyasına adım atmasını sağlayan büyük bir fırsat karşısına çıktı. Filiz Akın'ın sinemayla tanışması 1962 yılında Ses Dergisi'nin düzenlediği yarışma sayesinde gerçekleşti. O dönemde birçok ünlü oyuncunun keşfedildiği bu yarışma, Yeşilçam'a yeni yüzler kazandırıyordu. Yarışmayı kazanan Filiz Akın, büyük bir prodüksiyon firması olan Erman Film tarafından keşfedildi ve kendisine film teklifleri sunuldu. Yeşilçam'a adım attığında henüz sinema oyunculuğu konusunda bir deneyimi yoktu. Ancak doğuştan gelen zarafeti, kendine has duruşu ve çabuk öğrenme kabiliyeti sayesinde kısa sürede sektörün en aranan isimlerinden biri haline geldi. İlk filmi Akasyalar Açarken oldu. Bu filmdeki başarısı onun sinema dünyasında hızla yükselmesine yardımcı oldu. Filiz Akın, 1960'lı ve 70'li yıllarda Türk sinemasının en çok aranan kadın oyuncularından biri oldu. Onu diğer kadın yıldızlardan ayıran en büyük özelliklerinden biri, modern ve şehirli kadın imajını başarılı bir şekilde yansıtabilmesiydi. Dönemin birçok kadın oyuncusu genellikle köylü veya mağdur kadın rollerini canlandırırken, Filiz Akın daha Avrupa'yı bir güzellik ve kentli kadın karakterleriyle ön plana çıktı. Başrolünde yer aldığı filmler kısa sürede gişe rekorları kırmaya başladı.
Sadri Alışık, Cüneyt Arkın, Ediz Hun, Kartal Tibet ve Tarık Akan gibi dönemin en büyük erkek oyuncularıyla başrolü paylaştı. Filiz Akın denildiğinde akla gelen en ikonik filmlerden bazıları şunlardır. Yan Kesici Kız, İstanbul Tatili, Ankara Ekspresi bu filmle Altın Portakal ödülü kazandı. Tatlı Dillim, Tarkan serisi gibi filmlerde rol aldı. Bu filmlerle birlikte Filiz Akın, Yeşilçam'ın en saygın ve sevilen kadın oyuncularından biri haline geldi. Filmlerindeki zarif duruşu, kibarlığı ve kendine has üslubu onu Yeşilçam'ın en asil karakterlerinden biri olarak hafızalara kazıdı. 1980'li yıllarda Türk sineması kriz yaşamaya başlayınca Filiz Akın sinemadan yavaş yavaş uzaklaştı. Televizyon dizilerinde rol aldı ve sunuculuk yaptı. Ancak en büyük mücadelesi 2002 yılında yakalandığı kanser hastalığıyla oldu. Boğaz kanserine yakalanan usta sanatçı uzun süre tedavi gördü ve hastalığı yenmeyi başardı. Bu süreçte sağlığı ve özel hayatı hakkında birçok kez açıklamalar yaptı. Toplumda sağlık konusunda farkındalık yaratmak için birçok sosyal projeye destek verdi. Filiz Akın, Yeşilçam'ın zirvesine ulaştığının en güzel örneklerinden biri. Hayatının her döneminde zarafetiyle, sanatına olan bağlılığıyla ve mücadeleci ruhuyla örnek olan Filiz Akın, Yeşilçam'ın altın yıldızlarından biri olarak her zaman hatırlanacak.